Bir gün Nasreddin Hoca'nın kedisi kaybolmuş. Hoca da kedisini aramaya çıkmış. Köy köy, sokak sokak dolaşıp kedisini arıyor ama bulamıyor. Derken hocaya rastlayan komşuları sormuş. Hocam, ne arıyorsunuz böyle? Ah komşu, demiş hoca, kedim kayboldu. Onu arıyorum. Peki hocam, kedinin hangi tarafa gitmiş olabileceğini biliyor musunuz? Tabii biliyorum, demiş hoca. Kedim hep şu taraftaki ormana giderdi fare avlamaya. Öyleyse hocam, neden o tarafa gitmiyorsunuz da buralarda arıyorsunuz? Bunun üzerine Nasreddin Hoca gülümseyerek cevap vermiş. Komşu, oralar çok karanlık ve tehlikeli. Burada aramak daha kolay. Belki şansım yaver gider de kedimi burada bulurum. Komşuları şaşkınlıkla bakmış hocaya. Hoca da eklemiş. Zaten kedim akıllı bir hayvandır. Eğer beni gerçekten arıyorsa, benim nerede olduğumu bilir. Gelir beni bulur. Ben neden kendimi tehlikeye atayım? İşte bu masaldan çıkan ders şudur. Bazen insanlar kolay olan yolu seçerler ama bu her zaman doğru sonucu vermez. Gerçek çözümü bulmak için zor da olsa doğru yoldan gitmek gerekir. Nasreddin Hoca'nın bu davranışı, insanların hayattaki tutarsızlıklarını ve kolaycılığını mizahi bir şekilde eleştirir. Ama hikayenin bir de farklı yorumu vardır. Bazen aradığımız şey, aradığımız yerden çok farklı bir yerdedir. Ve bazen de sabırlı olmak, doğru zamanı beklemek gerekir. Nasreddin Hoca'nın hikayeleri hep böyledir. Hem güldürür, hem düşündürür.